Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Görmüş olduğunuz gibi pembe, lila ve koyu pembe üç tane rengim var. iki tanesini kullandım ben. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte kullanacağız. Yan yana aynı tonlarda renkler kullandım. Ee, güzel bir model çıkardım. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Çok hoş bir fıstıklı tığ oyası modeli yaptım. Ee, İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Takdir her zamanki gibi sizlerin. Beğenirseniz de beğen, beğeni butonuna basmayı unutmayın kızlar. Şöyle güzel değişik bir fıstıklı tığ oyası yapmayı tercih ettim. Birazcık farklılık olsun istedim. Hem kolay olsun hem de değişik bir şey olmasını istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve hemen çok fazla bekletmeyeceğim sizleri ve oyamızın yapımına birlikte geçelim kızlar. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. İlk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Şunları şöyle çekelim, ekranımız daha net görüntüsü olsun. İlk tığ battıdan girdik, sık iğne ile kapattık ve üç tane zincir çekerek başlıyoruz. Yani şu kısmı üç tane zincir olarak farz edin. Şöyle üç tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere alıyoruz. Yandaki tığ battıdan girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum ikili trabzanın arasından girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde kiprik e, yapmaya devam ediyoruz kızlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane kiprik yapacağım ve daha sonra dönüş yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, on oldu. Şimdi bu on tane ara mesafemiz kızlar. Tekrar bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısına girdim, iki seferde çıktım. dört zincir çekiyorum, aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. Yine iki seferde çıktım. dört zincir çektim, aradan girdim, kapattım. on iki oldu. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim, iki seferde çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. on dört oldu. Bir zincir çekiyorum, ipimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıdan girdim, iki seferde çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm.
altı zincirle yapmış olduğum yuvaya girdim, kapattım. Şimdi arada mesafem benim on tane kaldı. Yani her zaman dört, üç tane fazla yapıp dördüncüden <coughs> geri döneceğiz kızlar. Ona göre istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığım ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Bir önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Devamında bu dörtlü trabzanımıza altı tane sık iğne yapıp birinci dalımızı tamamlayacağız. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi aynı yuvama girdim, kapattım. Bu bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar yine devamında altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı. yedinciyi ana yuvama girdim, kapattım. Bu da iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı ipimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvama. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar yine bu dörtlü trabzanımızın üzerine altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi üç tane yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Bir önceki yapmış olduğum dalın dört zincirle tepeye yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, iki, üç zincir çekiyorum. Oyamın düzünü döndürdüm. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. Bir bakmak istiyorum. Evet. İkili trabzan mı, üçlü trabzan mı diye baktım. İkili trabzan yaptım. iki oldu kızlar. Bir de üç zincir çekip dönüş yaptık. Onunla birlikte iki oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki olarak çıktım. üç oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. dört oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. beş oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. altı oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. yedi oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. sekiz oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. dokuz oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bu da onuncu trabzanım oldu.
Şimdi burada şu dörtlü trabzan yapmıştık kızlar. Girdim oraya, sık iğne ile kapattım. Buradan aşağıya yine altı tane sık iğne yapıp hem dalımızı hem de kipriğimizi tamamlamış olacağız. beş, altı, yedinciyi aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi şurada dönüş yaptığımız bir ikili trabzanımız vardı kızlar. Oradan giriyorum, sık iğne ile kapattım ve oyamı sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Tekrar iki seferde çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane daha yapacağım ve ben yeşil ipimi artık koparacağım kızlar. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi kiprik mesafesini siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben on tane bıraktım iki motifimin arasında. on üç tane kiprik yaptım. on dördüncü ikili trabzandan geri dönüp köprümü kurduktan sonra geriye on tane kiprik kal-, mesafesi kalmış oldu. Şöyle bir göstermek istiyorum kızlar sizlere. Bakın oyamızın çimeni bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen şöyle ne alalım? Pembe, pembede kalmıştık. <coughs> Pembemi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle öncelikle şuradan başlayalım kızlar. Birinci dalımızın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. sekiz zincirimin altından giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Tığıma taktım, iki oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, dört oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, beş oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane tığımın üzerine bu şekilde ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde aynı yeşil yuvama girdim. Ve bakın elimden geldiği kadar sıkı yapıyorum kızlar. Girdim, ikisini birden kapattım. Bir zincir çekiyorum ve bunu ipimi kesiyorum.
Evet kızlar, ipimi temizledim. Hemen yanındakine de aynı işlemi yaptım. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Aynı fıstıkla tepesine yaptım. Onu da tekrar etmek istemedim. Aynı işlem yapılıyor. Şimdi diğerine geçelim hemen. Uzun olan dörtlü fıstığımıza. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle birinci trabzanımızdan giriyoruz. İlk üç zincirle yaptığımız birinci trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, iki oldu. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on altı tane yine tığımın üzerine ilmeğimi yaptım. Bakın şöyle hafif bir boşluk olabilir kızlar. Böyle yani tepeye doğru ilmeklerimiz sıyrıldığında şöyle elinizle hafif ittiğinizde o boşluk kapanacaktır. Ben her seferinde bunu özellikle belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Sıkı bir şekilde bir tane sık iğne, bir tane trabzan bırakıyorum. Yanındaki ikinci trabzanın tepeden girip sık iğne ile kapatıyorum bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeği girdim, alttan ilmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son olarak on altıncı ilmeğimi de aldım. Biraz itelim, boşluk kalmasın. Hepsini birden çektim. Bir tane ikili trabzan bırakıp ikinci ikili trabzandan girip sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. <clears throat> Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın, ayrıldı, alamadım. Birinci ilmeği iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hepsini birden çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. Yanındaki bir sonraki ikili trabzandan giriyorum bakın. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. üç oldu kızlar. Tekrar son kez girdim alttan, ilmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hepsini birden çekiyorum. Bunu da son üç zincirle iniş yaptığımız onuncu trabzanımızın tepesinden girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum artık. Evet kızlar, iplerimi temizledim. Elimle de hafif bir düzelttim ve oyamı sizlerin karşısına çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok değişik bir fıstıklı tığ oyası modeli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere en güzel şekliyle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.